Geko kelimesi, Java dilinden ödünç alınan bir Malay kelimesidir. Tokay geko gibi bazı türlerin çıkardığı sesleri taklit eden tokek kelimesinden türemiştir. Java dilinin konuşulduğu yerler görselde belirtilmiştir. Gekolar, Antarktika hariç her kıtada bulunan, geniş bir dağılıma sahip, küçük, çoğunlukla etçil kertenkelelerdir. Gekkota alt takımına ait olan gekolar, dünyanın dört bir yanındaki sıcak iklimlerde bulunur. Boyları 1,6 ila 60 cm arasındadır. Gekoların yaşam süreleri türe göre değişir. Ancak birçoğu vahşi doğada yaklaşık 5 yıl yaşar. Kafeste iyi bakılan bir geko, 10 ila 20 yıl arasında yaşayabilir. Gekogillerin bir türü olan leopar gekoların ortalama ömrü 15 ila 20 yıl arasındadır. Ancak en uzun yaşayan birey 27 yaşında kaydedilmiştir. Gekkonidae familyasındaki çoğu kertenkele, sosyal etkileşimlerinde tıklamalar, cıvıltılar, havlamalar ve diğer seslerle ses çıkarabilirler. İşte bu seslerin bazılarını hep beraber dinleyelim. Tokay kertenkeleleri, yüksek sesli çiftleşme çağrılarıyla bilinir ve diğer bazı türler, alarma geçtiklerinde veya tehdit edildiklerinde tıslama sesleri çıkarabilirler. Dünya çapında yaklaşık 1500 farklı türle, tür bakımından en zengin kertenkele grubudurlar. Eublepharidae familyasındaki türler hariç tüm gekoların göz kapakları yoktur. Bunun yerine göz küresinin dış yüzeyinde şeffaf bir zar, biril bulunur. Biril göz pulu veya gözlük olarak da adlandırılır. Bazı hayvanların gözlerini korumak için onları örten, şeffaf, hareketsiz disk şeklindeki deri veya pul tabakasıdır. Özellikle göz kapakları olmayan hayvanlarda bulunur. Her irisin içinde, karanlıkta daha fazla ışık almak için genişleyen sabit bir mercek bulunur. Göz kırpamadıkları için, göz kapağı olmayan türler genellikle toz ve kirden arındırmaları gerektiğinde kendilerine has, bir çeşit göz kapağı olan birillelerini uzun dilleriyle yalayarak temiz ve nemli tutarlar. Şimdi bu videoda birillesini temiz tutamayan bir geko görüyorsunuz. Neyse ki veteriner gözünü temizliyor. Çoğu kertenkelenin aksine, gekolar genellikle gececidir ve mükemmel gece görüşüne sahiptirler. Gececi miğferli geko olan Tarentola chazaliae, insanlar loş ay ışığında renk körüyken gekolar bu loş ışıkta renkleri ayırt edebilirler. Miğferli geko gözünün hassasiyetinin renk görme eşiği insan koni hücrelerinin görüşüne göre 350 kat daha yüksek olduğu hesaplanmıştır. Gekolar optiği ve büyük konileri sayesinde loş ışıkta renkli bir görüş elde edebilirler. 3 farklı fotopigmente sahiptirler.
Bunlar, ultraviyole, mavi ve yeşile duyarlıdır. Ayrıca, en az iki farklı derinlik için keskin bir görüntü üretmelerini sağlayan çok odaklı bir optik sistem kullanırlar. Pek çok tür, pürüzsüz ve dikey yüzeylere tutunmalarını ve tırmanmalarını, hatta odamızdaki tavanda bile kolaylıkla yürümelerini sağlayan özel ayak parmak pedleriyle tanınır. Gekoların birçok türü, dünyanın sıcak bölgelerinde yaşayan insan yerleşimlerinde yuva kurduğu bu bölgedeki insanlar tarafından iyi bilinir. Örneğin ev kertenkelesi, güveler ve sivrisinekler dahil zararlı böceklerle beslendikleri için sıklıkla memnuniyetle karşılanırlar. Çoğu kertenkele gibi, gekolar da kendi kendini kesme anlamına gelen ototomi adı verilen bir işlemle savunma sırasında kuyruklarını kaybedebilirler. Avcı kıvrılan kuyruğa saldırır ve gekonun avcıdan kurtulmasını sağlar. Kuyruğunu kaybetmek bir geko için pek de hoş bir durum değildir. Bunun nedeni sadece tüm kuyruğu yeniden büyütmenin çok fazla enerji gerektirmesi değil, aynı zamanda yiyeceğin kıt olduğu zamanlarda kendini korumak için kuyruğunda besin ve yağ depolamasıdır. Bu nedenle birçok geko türü için dolgun, iyi yuvarlatılmış bir kuyruk, gekonun sağlığını ölçmenin iyi bir yoludur. Türe bağlı olarak ince bir kuyruk açlık veya hastalık belirtisi olabilir. Örneğin burada gördüğünüz iyi beslenmiş gekonun kuyruğu net bir şekilde dolgun görünmektedir. Oysa bu gekonun kuyruğu yeterince dolgun değildir. En büyük tür olan Gigarcanum delcourti, yalnızca Fransa'nın Marsilya kentindeki Marsilya Doğa Tarihi Müzesi'nde bulunan bu geko 600 mm uzunluğunda ve muhtemelen yerli ormanlarda yaşadığı Yeni Kaledonya'ya özgüydü. En küçük geko olan Jaragua Spyro, yalnızca 16 mm uzunluğundadır ve 2001 yılında Hispaniola kıyılarındaki küçük bir adada keşfedilmiştir. Bazı geko türlerinin bacakları yoktur ve yılanlara daha çok benziyorlar. Pygopodidae familyasında 35'ten fazla kertenkele türü vardır. Bu familya, 6 geko ailesini içeren Gekkota kladına girer. Avustralya ve Yeni Gine'ye özgü olan bu türler ön ayaklardan yoksundur ve sadece kanatlara benzeyen körelmiş arka ayaklara sahiptir. Türlere genellikle bacaksız kertenkeleler, yılan kertenkeleleri veya kanat benzeri arka ayakları sayesinde kanat ayaklı kertenkeleler denir. Diğer sürüngenler gibi gekolar da vücut sıcaklığını dış ortama bağlı olarak düzenleyen canlılardır. Yani ektotermiktir ve çok az metabolik ısı üretirler. Ayrıca hareket, beslenme, üreme ve benzeri gibi ana işlevlerini yerine getirebilmeleri için gekoların nispeten yüksek bir sıcaklığa sahip olmaları gerekir. Tüm gekolar derilerini oldukça düzenli aralıklarla dökerler. Türler, zamanlama ve yöntem açısından farklılık gösterir. Leopar gekoları yaklaşık 2 ila 4 haftalık aralıklarla deri döker. Nem varlığı deri dökülmesine yardımcı olur. Deri dökülmesi başladığında, geko gevşek deriyi vücudundan ayırıp yiyerek süreci hızlandırır. Genç gekolar için deri dökülmesi daha sık, haftada bir gerçekleşir. Ancak tamamen büyüdüklerinde her 1 ila 2 ayda bir deri değiştirirler.
Gekoların derisi genellikle pul taşımaz. Ancak tüm vücutta gelişen saç benzeri çıkıntılardan oluşan papilloz bir yüzey olarak makro ölçekte görünür. Bunlar süperhidrofobisite kazandırır ve bu yapının benzersiz tasarımı güçlü bir antimikrobiyal etki sağlar. Bu çıkıntılar çok küçüktür. 4 mikron uzunluğunda ve bir noktaya doğru incelir. Kertenkele derisinin antibakteriyel bir özelliğe sahip olduğu ve deriyle temas ettiğinde gram negatif bakterileri öldürdüğü gözlemlenmiştir. Madagaskar'ın yosunlu yaprak kuyruklu geko türü Uroplatus sikorae, kamuflaj olarak geliştirilmiş bir renklendirmeye sahiptir. Çoğu green kahverengi ile siyah veya yeşil kahverengidir ve ağaç kabuğuna benzeyen çeşitli işaretler içerir. Kabukta bulunan likenlere ve yosunlara kadar. Ayrıca vücudunun, başının ve uzuvlarının uzunluğu boyunca uzanan deri kanatları vardır ve bunları gün boyunca ağaca yaslayarak gölgelerin ana hatlarını neredeyse görünmez hale getirir. İlginç derileri sayesinde bazı gekolar havada süzülebilir de. Uçan geko veya paraşüt geko, Güneydoğu Asya'da ağaçta yaşayan bir geko türüdür. Bağımsız uçma yeteneğine sahip olmasalar da, ayaklarında bulunan deri kanatçıklarını ve düz, dümen benzeri kuyruklarını kullanarak süzülme yeteneklerinden dolayı bu ismi almışlardır. Uçan geko, vücut uzunluğu yalnızca 15 ila 20 cm olmasına rağmen tek bir sıçrayışta 60 metreye kadar süzülebilir. Yani kendi vücudunun 3 ila 4 katı ilerleyebilirler. Bu gekolar ürkek olmalarına rağmen evcil hayvan ticaretinde oldukça popülerdirler. Geko türlerinin yaklaşık %60'ı, sıvı veya yüzey gerilimi kullanmadan çoğu yüzeye yapışmalarını sağlayan yapışkan ayak parmaklarına sahiptir. Daha önce, geko ayak tabanlarındaki lamellerde düzenlenmiş spatula şeklindeki kılların, betarkeratin spatula yapıları ile yüzey arasında çekici Van der Waals kuvvetleri tarafından sağlandığı düşünülüyordu. Bu Van der Waals kuvveti, zayıf kimyasal kuvvetlerin en zayıfıdır. Ancak, 2014 tarihli bir çalışma, geko yapışmasının aslında temas elektriklenmesiyle oluşan elektrostatik etkileşim tarafından belirlendiğini, Van der Waals veya kılcal kuvvetler tarafından belirlenmediğini öne sürüyor. Ayrıca çok düşük yüzey enerjisine sahip olan politetrafloroetilen, PTFE, yani teflon yüzeylerde yapışması çok daha zordur. Kertenkele parmakları çift eklemli gibi görünür. Ancak durum böyle değildir. Kertenkele parmakları insan parmaklarına göre tersi yönde ayak parmaklarını hiperekstansiyona getirebilir. Parmaklarını parmak ucundan içeriye doğru yüzeyden soyarak Van der Waals kuvvetini yenmelerini sağlar. Bir gekonun ayak tabanının her milimetre karesinde yaklaşık 14.000 kıla benzer yapılar bulunur. Her kılın çapı 5 mikrometredir. İnsan saçı 18 ila 180 mikrometre arasında değişir. Bu nedenle insan saçının enine kesit alanı gekoda bulunan 12 ila 1300 mikro kıla eşittir. Her kılın ucu da 100 ila 1000 spatula görünümlü yapılar ile donatılmıştır. Her spatula 0,2 mikrometre uzunluğundadır. Yani 1 metrenin 5 milyonda biri. Kılların yanı sıra, vücutlarında doğal olarak üretilen yağlı maddeler olan fosfolipitler de devreye girer. Bu lipitler kılları yağlar ve gekonun bir sonraki adımını atmadan önce ayağını kolayca kaldırmasını sağlar.
Gekonun bu inanılmaz özelliğini taklit eden bilim insanları, benzer bir sistemi çeşitli polimerler kullanarak geliştirip çok güçlü bir bant üretti. Bu bant, tamamen gekonun zayıf kimyasal bağlar kurarak yapışma prensibinden ilham alınıp tasarlandığı için herhangi bir yapıştırıcı madde içermez. Bu sebeple tekrar tekrar kullanılabilir ve yapıştırıldığı yüzeyi kirletmez. Kim bilir, belki bu yöntem daha da geliştirildiğinde bir gün örümcek adam gibi duvarlara tırmanmamız mümkün olabilir. Polifiodontlar olarak gekolar her 3 ila 4 ayda bir 100 dişi değiştirebilirler. Genel olarak kertenkelelerin dişleri bizimkiler gibi çeneden ayrı değildir. Çenelerinden gelişen özel yapılı hücreler sayesinde çeneye bağlıdır. Sanki çeneyle birleşmiş gibidir. Bu dişler kendini kök hücreleri sayesinde yenileyebilir. Çoğu geko küçük bir yumurta kümesi bırakır. Bazıları canlı doğurur ve birkaçı partenogenez yoluyla eşeysiz olarak üreyebilir. Gekolar ayrıca sıcaklığa bağlı cinsiyet belirleme mekanizmalarına sahiptir. Madagaskar gündüz gekolarının olgun erkeklerinin bacaklarının arkasındaki gözeneklerden mumsu bir madde ürettiği bir çiftleşme ritüeline girerler. Erkekler dişilere başlarını sallayarak ve dişiye hızlı dil şaklatma hareketiyle yaklaşırlar. Biyolojik sınıflandırması ise şu şekildedir. Alem, hayvanlar. Şube, kordalılar. Sınıf, pullular. Takım, Gekkota. Aile, Geko.